Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amerikan donanması tarafından bugün yapılan açıklamada, bir F A on sekiz Super Hornet savaş uçağının, sekiz Temmuz günü kötü hava koşulları nedeniyle denize düştüğü duyuruldu. F A on sekizin Akdeniz'de seyreden U S S Harry Truman uçak gemisinde konuşlu bulunduğu açıklandı. Bir denizcinin yaralandığı olay sırasında uçak gemisinin başka bir gemiyle denizde ikmal görevi yaptığı ve uçağın denize düşmesinin ardından görevin iptal edilerek, gemilerin güvenle birbirinden ayrıldığı bildirildi. Yaralanan denizcinin hemen tedavi altına alındığı, durumunun stabil olduğu ve tamamen iyileşmesi beklendiği açıklandı. Düşen uçakta o esnada pilot bulunup bulunmadığı açıklanmazken, denize düşen uçağı kurtarma çalışmalarına dair de bilgi paylaşılmadı. Uçağın denize düştüğü esnada U S S Harry Truman'ın Akdeniz'deki konumuna dair bilgi verilmedi ancak kaynaklara göre gemi en son yedi Temmuz tarihinde İyon Denizi'nde seyir halindeydi. Yapılan açıklamada, gemiye konuşlanmış diğer uçakların tam kapasite ile görev yapmaya devam ettiği ve kaza nedeninin araştırıldığı aktarıldı. U S S Harry Truman uçak gemisi görev grubu, Ukrayna sınırı boyunca Rus birlikleri ve askeri teçhizat yığınağı ile ilgili endişelerin artması üzerine Aralık ayında Akdeniz'e konuşlandırılmıştı.